Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlere kesme irmik tatlısı yapacağım. Şimdi yapılışına geçiyorum. Bugün sizlere kesme irmik tatlısı şerbeti hazırlıyoruz. iki buçuk su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı su ocağımızı. Evet, bugün sizlere kesme irmik tatlısı şerbeti hazırlıyoruz. iki buçuk su bardağı su ve iki buçuk su bardağı şeker koydum. Bunlar kaynayacak. Evet, ocağımızın altını açıyorum. Kaynamaya bırakıyorum artık. Evet, şimdi tatlımızın malzemelerini hazırlıyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağımız, yarım çay bardağı yoğurdumuz, bir çay bardağı irmiğimiz, bir paket kabartma tozumuz ve bir tane yumurtamızı içine kırıyoruz. Güzelce çırpıcıyla karıştırıyoruz. Ben de ilk denemem bu. İnşallah iyi olur. Sizler de memnun kalırsınız arkadaşlar. Evet, çırpıcıdan sonra iki su bardağı un ilave ediyorum. Ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Unumuz az gelirse tekrardan ekleyebilirsiniz arkadaşlar siz de. Evet, unumuz da gayet iyi oldu. Gördüğünüz gibi ele yapışmıyor. Evet, şimdi biraz da tezgahta yapalım. Bunu dört eşit parçaya ayırıyoruz. Evet, tepsimizi de alayım. Tepsimizin altına yağlı kağıt serdim arkadaşlar. Size göstereyim nasıl yapılacağını. Biraz bunu yuvarlayıp Un yerine altına irmik atıyor, atıyor ve irmikle yuvarlıyorum. Evet arkadaşlar, kesme bıçağıyla böyle evet kesiyorum. Gördüğünüz gibi bunları da tepsime güzelce diziyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlım pişti. Üzerine de şerbetim soğuk ve tatlımın da sıcağı çıkmış olacak. Evet arkadaşlar, tatlım da hazır. İnşallah güzel olmuştur. Evet arkadaşlar, tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.